Pardon, mikrofon kapanmış. Selam. Bugün sizlerle birlikte ya görünüş tarzı çok hoşuma gitti. Oyun korku oyunuymuş. Çok gerici. Başarılıymış gelmedi. Ve aynı şekilde hikayesi çok güzel olduğu için Detention adlı, yani aynı oyun ismi Detention. Yani aynı adlı bir tane oyun çıkardılar. Ay ne oyunu? Film çıkardılar filmine. Filminde bilmiyorum güzel mi kötü mü ama bakarım büyük ihtimalle. Veya başka bir zaman. Belki bir spoiler, eğer spoiler varsa içinde belki de bırakırım yani. Bu bitince bakarım. Bayan bu listeyi gördüm. Bu listeyi gördünüz mü dedim. Uyumuş muyum? Yok, uyumadım. Çok garip, herkes nerede? Hep de böyle başlıyor korku oyunları okulda olan ama neyse. Ben kimse buraya gel sanıyor ki hiç kimse buraya gelmez sanıyor. Tayfun uyarısı. Tayfun da hatırladığım kadarıyla kasırga gibi bir şey. Tayfun olması gerek. Tamam hadi kalk. Oyunu bu arada Türkçe indirdim. Tamam hadi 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 hadi. Tamam şükür o karakter koşuyor da şuraya mı bakmak istiyorum. Çıkışa, okuldan çıkacağım. Anne babam inşallah şapka koymaz erkek geç çıktım diye ama. İkinci kattayız. O zaman üst kata çıkalım ki çıkış kapısı orasına gitmeyelim. Tamam. Çıkış kapısı altta olur. Beyin bedava. Aa, aşağıya oturunca envanterimizi görüyoruz. Ya üf. İşim yok ha. Bunu açılsın mı? Açabiliyor muyum ki? Anahtar lazım değil mi? Kendimizden döndürme koluna ihtiyacım var. Tamam. O oyunun inşallah puzzle'ları çok zor değildir. Çünkü oyun çoğunlukla puzzle yapıyoruz. Ay. Mikrofonu ayarladım. Şuna bir bakacağım ama inşallah hareket etmez şunu alırken. Döndürme kolu. Tamam. Güzel. Kirli bir yağmurluk. Oh. Küf kokusu olduğuna eminsen sıkıntı yok ama küf kokusu değilse eğer, yani küf değilse çok kötü şeyler olacak. Mekanik bir sistem ön sistem. Aa, şöyle mi bırakacağım? Güzel. Şunu açmanı beklemek istemiyorum. Lütfen ekran kararsın ve gireyim hemen şuraya.
Burası neresi? Ha. Abi okulda niye böyle bir sistem var ya? Öğrenciler çıkamasın diye böyle böyle mi yapıyorsunuz yani? Biz niye kapıyı böyle açıyoruz 2 saat? Ah tamam, çıktık. Oyun bitti, hadi bay bay, görüşürüz. Şaka maka ne yapacağız? Bu ne? Ya of. Tamam hadi yürü. Orası salona boyu diğer yapılara göre aşağıda kalıyor. Ön kapısına geçince dağdan aşağı inen bir yol var. Güzelmiş. Yol yok. En kısa yol ev için konferans salonundan geçmek. Geçelim de yani konferans salonunda tıkılı kalacağım veya orada bir ceset bulacağım gibi geliyor ama dediğimin aynısı. Belki yaşıyordur. Oo, gayet güzel bir hanımefendi var. <laughs> Tamam şöyle bakalım. Ben böyle uzun sahneleri hiç sevmiyorum oyunlarda. Ben oyuna baktığımda oyunun kapağında falan bir kız vardı. Bir kızla ilgili hikaye büyük ihtimal. Ama bakın oyunda bu karakterle de oynamıyoruz. Bu kızla oynuyorduk ama neyse. Büyük ihtimal kız bize bir şey olacak, kızla devam edeceğiz. Veya bir kız bir erkektir bilmiyorum ama bu kız da kim uyuyor mu? Hey, cevap vermiyor. Belki sahneye yanına çıkmalı. Yani inşallah boynuma sarılıp ısırmaz da. Başka bir şey istemiyorum. Ya hadi koş, kız ölüyor. Burada kız ölmüş, bu yavaş yavaş gidiyor. Hey! Uyan, burada olmaz. Olmamalısın. Ah. Evet, kapandaki kız bu. Neredeyim? Aynı şeyi biz dedik ama. Konferans salonundasın. Sahnede uyuyordum. Karakterin ismi Wei. Wei. Evet. Ne? Yaklaşan tayfun sebebiyle okul kapatıldı. Tayfun mu? Sınıftan buraya yeni geldim. Karşılaştığım ilk kişi sensin. Wei yani biz diyoruz. Çok garip, nasıl oldu da. İstek olacak, hava kararmaya başladı. Yağmur neredeyse yağmaya başlayacak. Biz de bunu burada bırakıyoruz. Ha. Kolyem yok ya. Kolyeni sıçayım senin. Kolyemi gördüm mü neyse. Belki önemli bir hediye. Hı, ne istiyorsun? Yardım ister misin? Biz diyoruz. Sana da zahmet olacak. Eğer beraber ararsak daha çabuk buluruz. Teşekkür ederim. Aradığın kolye nasıl bir şey? Kırmızı ipi olan geyik sembolüyle yeşil bir kolye. Ayrılıp arayalım halde. Teşekkürler, benim için önemli bir kolye. Aa, mutlu oldum. Şu ne ya? Şu çok korkunç. Ha, sen ara. Niye burada öldüm ki? Ya tamam, sus hadi. Allah'ım, illa buraya mı tıklamam lazım? Yapma şunu.
Ben şuradan gayet işlerini bak ya. Of. Oha, 6 dakika olmuş. Aha, burada da ne var? Orada bir şey var ama ulaşamıyorum. Aferin sana. İnşallah almaya çalışırken şu çalışıp çalışıp da kolumu kırmaz ama. Ha tamam. Şemsiye uzatacağım. Şemsiye. Şemsiye. Bir de kırık, Allah'ım. Bunu düzelt falan. Ve bir işe yaramıyor. Nasıl işe yaramıyor? Hah tamam şimdi. Canlı geyik şeklinde yeşil kolye. Bu kadar uzun yazmaya gerek yoktu. Kolye yazsan da olurdu ama. Bak, kapı nerede? Ha. Ne oldu lan? Oyun buldun ha. Ya kızım neredesin ha? Hop buldum. Neden kapı sanmıyorum? Eminim kendimi hala biraz kötü hissediyorum. Kolyeyi buldu gidelim. Ya buldum işte. Şöyle mi vereyim? Al. Aradığın kolye bu mu? Bulmuşsun. Harika, teşekkür ederim. Artık gidecek miyiz? Nerede buldun? Sahnenin yanındaki depoda, sanki birisi bunu orada havalandırma deliğine atmış gibi. Ne? Niye böyle bir şey yapasınlar ki? Yapasınlar mı? Türkçeyi unuttum. Neyse unut gitsin, buldum zaten. Yağmur başlamadan önce gidelim. Tabii. Of koş. Biz bak şu kız olarak oynuyorduk ama acaba bir kız bir erkek mi oynuyoruz veya erkeğe bir şey mi oluyor? Bilmiyorum ama. Kız da bayağı erik gibi. <laughs> Erik gibi. Tamam hadi gidelim. Buradan yol var mı ki? Sen niye zombi? Yağmur çoktan yağmaya başlamış bile. Burada beklemek çok tehlikeli, gidelim. Biz ne yapıyoruz? Biz oturuyoruz mu burada? Evcilik oynamıyoruz yani. Geç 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 geç. Hiç bakma. O şerefsiz beni geçti. Şerefsiz. Ne? Ne oldu ya o kadar? Köprüm çökmüş. Hadi canım. Karakter benimle aynı şeyi söyledi. Allah kahretsin. Oha ne? Olsa sanki kan akıyor. Kan mı? Böyle şeyler söyleme. Özür dilerim, düşünemedim. Ne oldu?
Tamam, sakince düşünelim. Mantıklı bir açıklaması olmalı. Neden kırmızı? Bulanık bile olsa renkli olmaması gerekir. Ah! Galiba neden öyle olduğunu biliyor bizim karakter söylüyor. Birkaç fabrika var. Muhtemelen tarafından istifade edip nehri kırmızı atıklarını döküyorlar. Emin misin? İnsanlar bu konu hakkında konuşurken duymuştum. Galiba haklısın. İşin kötü yanı köprü. Ya ben niye bunları konuşuyorum? Büyük ihtimal kan akıyor ama bizim karakter bunları bizim kızı rahatlatmak için şey diyor. Ya fabrikalardaki atık maddeler nehri kırmızı yapmışsın diyor. Yani güvenilir bir insanın benziyorsun diyor. Ay inşallah geri dönme ya, tamam. 2 saat karakteri yönetseydim vallahi gerilip bir tane ekran çekerdim ama. Neyse. Of, konuşma sahneleri. Aa, tamamen sandık yoruldu. Biraz dinlen. Yalnız bekle. Kolyem bulduğun insan teşekkür ederim. Adım Fang Ray Shin. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Yani son sınıf öğrencisisin. Bayan Fang. Abi kız son sınıf öğrencisi ama ben şu an bunları hiçbirini umursamıyorum. Birbirlerine öğreniyor. Aa, adı Ray'miş. Aslında Fang Ray falan ama bu bana Ray de diyor. Dalga geçiyor hoca ile ilgili. Ay gidip müdürün oradaki telefonu bulayım. Yorgan bulayım, bir de ısıtıcı bulayım. İyi düşünün, yardım ister misin? Tek başıma ayarlarım. Sen buraya dinlen hanımefendi. Belki tek başına yapabileceği bir iş bu. Orada duracaksın. Beni o şımarık kızlardansa ama çoğu erkekten daha yetenekliyim. Oo. Öyle mi? Öyle mi? Mesela gerilip bir tane yumruk geçirsem yerden kalkabilir misin? Ha? Ha? Deneyelim. Neyse hadi gidiyorum. Ya hızlı yürü be adam. Kız bile seni geçti az önce. Şu an pek gerilip ben yaşamadım. Gerilmedim ama. Neyse hadi yürü. Lan. Ha buraya mı? Çünkü ben şuradan çıktım herhalde böyle gittiğim için. Herhalde R'ye. Bu detayı koymaları güzel aslında. Aa, kör oldum. Lan ne oluyor? Ray nereye gitti? Allah kahretsin, her yer kırıldı. Allah'tan belasını bulacak bu karakter ama. Ne zaman? Allah'tan belasını buldu. Ne oldu? Ayak sesleri hafifçe yankılandı. İçimdeki bir belirsiz işareti yakarıyor. Zaman dururken gerçeklik kaybolup gitti. Ne boş yapıyorsun be adam. 12. dakika oldu. 20. dakikada bitiririm herhalde.
Aa, bu arada gerçekte yaşanmış bir şey ha. Söylemeyi unuttum. Bu zaten oyunun etkileyici olması sebebi gerçekte yaşanan bir olay. Allah'ım ne oluyor? Aha. Bu kız olarak oynadığımız ve bizim çocuğun Allah belasını bulduğu yer geldi. Tamam. Bu tip de lan. Biz bu muymuşuz? Aa. Aa, kesilmişiz. Ne oldu? Nefes almıyor gibi. Nefes alması mı lazım? Çocuğun bütün beyni kana gitmiş. <laughs> Ne? Bütün kanı kafasına gitmiş. Allah. Çocuğun her yeri kesilmiş. Az önce tanışmıştık. Bu sadece bir kabus olsun. Yani böyle derin bir nefes al. Kendi kendine konuşuyor. Bir defter var. Beynin aldık. Oh yeah. Çıkışa gideceğim ama bu karanlık ne? Hayır. Tamam, anladık neden kızla oynadığımızı. Bunu yanıma alalım, yoluma alalım. Çık, ha şükür. Tekte bulduk da ah bacım. Tamam. Ama çıkışa gideyim. Belki işe yarar bir şey bulurum. Oyun bazen niye kasıyor ya? Biraz ara ara kasabiliyor ama büyük ihtimal video kaydındayım diyordur ama. Bu ne zamandan beri burada bir mabet. Birkaç tanrıya tapıyorlar. Toprak tanrısı dışında hiçbirine inanmıyorum. Toprak tanrısı değil lan, Allah'a inan. Allah'ın belası. Allah'a inan, Allah Allah. Allah. Bu ekber. Toprak tanrısı ne lan, Allah'a inan. Bu ne lan? Bundan mı korkuyorsun? Korkman tek gereken şey Allah. İnan. Kendimi Lucifer gibi hissettim. Mabette buldum. Galiba çocuk kitabından almış bir sayfa. Öcüyü görünce korkmayın. Sadece nefesi tutup sessizce yanımızdan geçin. İlk düşmanımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ananın. Dur aç bir. <gasps> Tamam geç. Bana bu nefessizlikten ölecek gibi geliyor ama. Yani hiç benzemiyor ki bu. Bize benziyor lan bu. Ya sen Adıyaman tütünü mü kullanıyorsun? Biraz, biraz ya biraz. Sigara mı içiyorsun sen? Biraz nefes tutacaksın ya. Büyük ihtimal bu doğduğundan beri Adıyaman tütünü içiyor ama. Tamam, konferasyonun şeyini aldık da kilitli miydi ki? Bakayım. Anahtarla ellemediğim göre kilitli değildir. Ha, kapı kilitliymiş gerçekten. Eğer buraya gelseydim buraya gelip daha sonra gidecektim zaten. Şu an tipim tam olarak bu. Lan bir şey diyeyim mi? Şu an bu kız karakterine benziyor saçım. Saçım her şeyim buna benziyor.
Bu ne? Ay şimdi bu işaretlerden dolayı kapıya giremeyeceğim diyecek ama ben bunu okumaya üşeniyorum. Abi 5 dakika kalmış videoyu bitirmeye. 20. dakikada video kendi kendine bitiyor. Hayır, ben kendim bitiriyorum. Çünkü video çok uzun olunca izlenmeyeceğinin farkındayım. Amacımız ne ki? Görevler yazmıyor ki abi ya. Görev falan yazsa rahatlayacağım ama. Merak değil. Lütfen bu kız kötü şeyler yaptı. Oğlum bu kızın niye böyle ten rengi solmuş ya? İlk tane bu kız garip şeyler yaptı önceden ama. Ya bu kız şizofren, geri zekalı, bütün herkesi öldürüp duruyor. Farkında olmadan. Hı, ana. Orası eskiden kapımı boşalttığım yerdi. Şimdi ise nasılsa tüylerim diken diken ediyor. Allah'ım pisliğe bak. Erkekler tuvaleti daha pis ama neyse. Burası ne değilmiş. Burada bir kerpeten var. Evet, onu nasıl bilmiyorum. Başım ağrıyor, berbat görünüyorum. Ya tıklamam mı lazım işte ya? Bey nasıl öldü? Ben tehlikeli miyim? Tehlikede miyim? Beyaz geyik, lütfen bunların sadece kaos olduğunu söyle. Unuttun mu yoksa hatırlamaktan mı korkuyorsun? Karakterimiz bir şeyler oldu ama. Geçmişte sanki bir şey yapmış da onun... Amına. Tabii sen niye her yerden fışkırıyorsun ya? Her yerden lüp diye çıkıyorum. Çakacağım bir tane. Şu mumun kafasını atsam ölecek hiç. Lan az önce... Sen şimdi bu daha uzun tuttu şeyini kerpeten. Kerpeten bunu keser mi ki? Şunu keseyim. Keseyim diyeceğine kessen. Heh, tamam geç artık. Hı, tamam. Yeni bölümde of, ki bu kendi kendine kaydı ne zaman oluyor? Bir şey de deme. Fuck this shit. Nerede bir kağıt var. Günlüklerini çizip yemek sunma. Anne koridorda buldum. Yemeği yere bırakın ve saygı gösterin. Nefesini tutun ve öcüyle ilişmeyin. Yemek mi? Şimdi pek yarayacak mı bilmiyorum ama. Ben pek burayı sevmedim. Gidebilir miyim? Aa dur lan dur lan. Yemek bulmuştum. Çekil. Bu ne? Tamam boşver. Yemeği al. Yemek yemek. Yemek. Yamak yazıyor zannettim. Benim Türkçe yok oluyor ya bu oyun oynadıkça. Bunun üzerinde birkaç belge var. Günlüğü hasta kayıtları. Hasta kayıtlarının pek işim olacağını zannetmiyorum. O yüzden çık şuradan.
Bu diğer taraftan kilitlenmiş. Boş ver telefonu. Ben zaten az kalmış 20 dakika olmasını. Ben şundan videoyu bitireyim de. Evet arkadaşlar, devamı gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun diyecektim ama zaten ben bunun devamını çekeceğim. Neyse, videoyu sevdiyseniz lütfen like atın, abone olun, destek çıkın. Oyun yani tatlı bir görünüme sahip ama gerçekten gerici. Şu an tırsıyorum. <laughs> Tamam, oynarken tırsıyor insan ama yani <clears throat> deneyebilirsiniz. Devamını çekeceğim. Bye bye.